Bugün masamızda bir spor ikonunun, Kobe Bryant'ın kendi kaleminden çıkan Mamba Mentalitesi kitabı var. Bu zihniyet üzerine e, çok şey söylendi, çok şey yazıldı ama bizim bugünkü görevimiz biraz farklı. Amacımız sadece bu efsaneyi övmek ya da bilinen hikayeleri tekrarlamak değil. Aksine bu zihniyeti bir neşter gibi kullanıp katmanlarını ayırmak istiyoruz. Ve şu temel sorunun peşinden gideceğiz. Mamba mentalitesi bir mükemmellik reçetesi mi yoksa insanı tüketen bir takıntının, bir tükenmişlik formülünün ta kendisi mi? Gelin bu efsanevi zihniyetin içine dalalım, bakalım altından ne çıkacak.
Bu harika bir başlangıç noktası çünkü Kobe'nin kendisi de bu zihniyeti basit bir çok çalış mottosu olarak görmüyor. Kitabın en başında temel felsefesini ortaya koyuyor. Diyor ki, en iyi olmak için sürekli bir açlık ve özlem duyuyordum. Ve ekliyor, beni motive etmesi için dış güçlere hiç ihtiyaç duymadım. Bu cümle aslında her şeyin anahtarı. Yani motivasyon dışarıdan gelmiyor. Şampiyonluklar, para, şöhret bunlar sonuç. Asıl itici güç tamamen içsel bir tatminsizlik hali.
Kesinlikle. Ve bu lafta kalmıyor. Hani takım arkadaşı Pau Gasol'ün ön sözde anlattığı o meşhur hikaye var ya. Gasol Lakers'a takas oluyor, otele yerleşiyor ve gece yarısı saat birde kapısı çalınıyor. Karşısında Kobe Bryant. Elinde ne bir hoş geldin hediyesi var, ne bir kutlama içkisi, sadece oyun planları.
Evet evet.
Ve söylediği şey çok net. Kaybedecek vaktimiz yok, şimdi kazanma zamanı. Bu sadece bir karşılama değil, adeta bir beyan. Benim dünyama hoş geldin ve benim dünyamda saat fark etmeksizin iş konuşulur diyor resmen.
Bu aslında e, psikolojik bir hamle. O ilk andan itibaren standardı belirliyor. Pau Gasol'e diyor ki burada kurallar farklı işler, beklenti seviyesi arşa çıkmış durumda. Ama işin ilginç tarafı şu, bu sarsılmaz özgüvenin arkasında aslında derin bir endişe yatıyor. Koçu Phil Jackson, Kobe'nin henüz yirmi yaşında on yıllık bir profesyonel gibi davrandığını, tüm oyun sistemlerini ezberlediğini söylüyor fakat aynı Jackson, o genç Kobe'nin bir yandan da N B A'in en büyüklerinden biri olacak kadar sayı atamayacağından endişelendiğini ekliyor.
İşte bu çelişki beni en çok etkileyen şey. Bir yanda evreni fethedebileceğine inanan bir ego, diğer yanda acaba yeterince iyi değil miyim korkusu. Bu ikisinin arasındaki gerilim o bitmek bilmeyen motorun yakıtı galiba. Sürekli kendini kanıtlama ihtiyacı ama kendine değil, içindeki o şüpheci sese karşı.
Tam olarak bu. Kobe'nin kendi ifadesiyle amacı rakiplerini çözmek. Onu bir bulmaca olarak görüyor ve bu bulmacayı çözmek için herkesten ama istisnasız herkesten daha fazla çalışmaya, daha fazla düşünmeye hazır. İşte bu noktada o meşhur daha fazlası kavramı devreye giriyor.
Evet, o daha fazlasının neye benzediğini biraz deşelim.
Çünkü bu soyut bir arzu değil, somut hatta bazen acımasız bir rutine dökülmüş bir yaşam tarzı. Kitapta geçen İncil'e yaraşır antrenmanlar tanımı bile durumu tam anlatmıyor bence. Gece yarısı antrenmanları, sabaha karşı beşte salonda olmak, bunlar artık birer efsane. Ama bu bir şov muydu, yoksa arkasında daha derin bir strateji mi vardı?
Kesinlikle bir strateji. Kobe bunu çok net açıklıyor. Sabah beşte antrenmana başlamasının sebebi güne fazladan bir çalışma seansı sığdırabilmek. Bu bir yaz boyunca yüzlerce saatlik ekstra pratik demek. Rakiplerin uyurken kazandığın bir avantaj. Ama daha da önemli, insani bir sebebi var.
Ailesiyle ilgili olan kısım değil mi?
Aynen, bu düzenin ona ailesiyle vakit geçirme imkanı tanıdığını söylüyor. Antrenmanını bitirip eve döndüğünde çocukları yeni uyanmış oluyor ve onlarla kahvaltı edebiliyor. "Uykumdan fedakarlık etmeye karar verdim ve konu kapandı" diyor. Bu cümledeki netlik zihniyetin özeti. Çoğu insan harika olmak istiyorum der ama bu türden bir fedakarlığı göze almaz. O denklemi kurmuş ve bedeli ödemeye karar vermiş.
Bu bedel sadece uykudan feragat etmekle de kalmıyor. Zihinsel hazırlık boyutu var ki, bence asıl farkı yaratan yer orası. Maç kasetlerini izleme yönteminden bahsediyor. Sadece ne olduğunu değil, ne olması gerektiğini ve hangi alternatiflerin mümkün olabileceğini izlediğini söylüyor.
İnanılmaz bir şey bu.
Yani bu bir oyuncunun maçı izlemesi değil, bir satranç ustasının tahtadaki tüm olası hamleleri hesaplaması gibi.
Kesinlikle. Ve bu zihinsel antrenman sadece kaset izlemekle de bitmiyor. Bilgiye karşı inanılmaz bir açlığı var. Sürekli okuyor, kendisinden önceki ustalardan, yani Bill Russell, Jerry West, Magic Johnson gibi isimlerden akıl alıyor. Ama beni en çok şaşırtan detay hakemlerin el kitabını okuduğunu anlatması.
Evet, o gerçekten delilik seviyesinde.
Yani sahadaki kör noktalarını öğrenmek, hangi açılardan neyi göremediklerini bilmek ve bunu kendi lehine kullanmak, bu oyunun her zerresine, her kuralına, her aktörüne hakim olma takıntısı.
Ayak bileğini güçlendirmek için step dansı dersleri alması da bu kategoriye giriyor sanırım. Yani çoğu oyuncu ağırlık kaldırır, fizyoterapistle çalışır ama tamamen farklı bir disiplinden faydalanmak, bu çözüme giden yolda egonun sıfırlandığını gösteriyor. Bu benim sorunum ve çözüm neredeyse oraya giderim, komik görünmesi umurumda değil diyor adeta.
Ve bu hazırlık süreci bizi en kritik noktaya getiriyor. Tüm bu hazırlık, işler ters gittiğinde, acı ve sakatlıklar kapıyı çaldığında ne işe yarıyor? Çünkü Mamba zihniyetinin asıl testi orada başlıyor.
Belki de en sarsıcı testlerden biri iki bin dokuzda yaşanıyor. Şut attığı elinin işaret parmağını kırıyor. Doktorun teşhisi çok net. Bu iyileşmeyecek, eklem mahvolmuş. Çoğu oyuncu için bu sezonun sonu demek olabilir. Kobe'nin tepkisi ise yani inanılmaz bir pragmatizm içeriyor.
Tamam diyor, iyileşmeyecekse sorun değil. Parmağımı bantlayın ve maça döneyim.
Bakın buradaki zihniyet çok önemli. Sorunu parmağım kırıldı olarak değil, şut atmam gerekiyor olarak tanımlıyor. Parmağı bir engel ama aşılması gereken bir engel. Ve sadece maça dönmekle kalmıyor, şut stilini tamamen değiştiriyor. Topu işaret parmağı yerine orta parmağının üzerinden çıkarmayı öğreniyor. Bunu sezon ortasında şampiyonluk baskısı altındayken yapıyor.
Ve o sezonu yine şampiyon olarak tamamlıyor.
Aynen öyle. Bu mazeret üretmemek değil, mazeretleri anlamsız kılmak. Koşullar ne olursa olsun çözüm bulma iradesi.
Ama asıl zirve, Aşil tendonunu kopardığı o an. Kariyerinin en büyük sınavı. O an için kitabında kişisel Everest dağım diyor. Salonda serbest atışları kullandıktan sonra soyunma odasına yürüyerek gitmesi bile başlı başına bir irade gösterisi. Herkesin kariyeri bitti dediği bir anda o bunu yeni bir meydan okuma olarak görüyor.
İşte o Everest Dağı benzetmesi çok kritik çünkü bu sadece fiziksel bir iyileşme süreci değil. Tüm kimliği fiziksel hakimiyet ve kontrol üzerine kurulu bir atlet için bu varoluşsal bir tehdit. Kariyerini bitirebilecek bir olayı fethedilmesi gereken bir zirve olarak yeniden çerçeveliyor. Bu çok güçlü bir psikolojik savunma mekanizması.
Yani kaderi reddediyor bir nevi.
Tam olarak. Mamba zihniyeti burada çok çalışıp iyileşeceğim demekten öte bir şey. Kontrolü elinden alan bir kadere karşı, hayır, hikayemin nasıl biteceğine ben karar veririm deme cüreti. Emekliliğine bir sakatlığın karar vermesine izin vermeyeceğini söylüyor.
Peki bu ilham verici bir direniş hikayesi. Ama bir yandan da korkutucu değil mi? Vücudunun dur dediği noktada onu dinlemeyi reddetmek. Bu en başta sorduğumuz mükemmellik mi, tükenmişlik mi sorusunu tekrar gündeme getiriyor. Bu zihniyetin karanlık bir tarafı insanı kendi sınırlarını aşmaya zorlarken, aynı zamanda o sınırları yok sayarak kendini yok etmeye iten bir yanı da olamaz mı?
Bu çok yerinde bir soru ve kitap bu konuya doğrudan bir cevap vermese de satır aralarında ipuçları var. Bu zihniyetin inanılmaz derecede yalnızlaştırıcı olabileceğini görüyorsunuz. Onun standartlarında olmayan takım arkadaşlarıyla yaşadığı sürtüşmeler, bu amansız beklentinin yarattığı gerilim, bu herkesin taşıyabileceği bir yük değil. Kobe bu bedeli ödemeye razıydı ama bu yolun herkes için olmadığını da ima ediyor. Bu bir seçim ve sonuçları var. Başarı da bu sonuçlardan biri potansiyel bir tükenmişlikti.
Anlıyorum. Ve bu zihniyeti tek başına bir vakum içinde yaratmadı. Sürekli olarak omzunda durduğu devlerden yani mentorlarından bahsediyor.
Bu da işin bir diğer önemli katmanı.
Kesinlikle. Tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok diyor. Bu bilgeliğe duyulan saygıyı gösteriyor. Ve mentorlarından sadece taktik almıyor, düşünce biçimlerini alıyor. Mesela Koç Phil Jackson'ın vizyoner yani makro bakış açısıyla asistan koç Tex Winter'ın detaylara takıntılı mikro odaklanmasını birleştirmeyi başardığını anlatıyor. Bu iki yaklaşım birbiriyle çatışabilirdi ama o ikisinden de besleniyor.
Bu çok önemli bir nokta. Yani ders sadece kendine bir akıl hocası bul değil. Asıl ders birbiriyle çelişen okulları, farklı düşünce tarzlarını bile alıp kendi sistemin içinde sentezleyebilmek. Kendi alanınızdaki farklı, hatta zıt kutuplardaki uzmanları dinleyip onların bilgeliğinden size özel bir alaşım yaratabilmek.
Aynen öyle. Diğer örneklerde de bunu destekliyor. Muhammed Ali'den sadece boksu değil, psikolojik savaşı öğreniyor. O meşhur rope-a-dope taktiğini, yani rakibini yorup en zayıf anında saldırma stratejisini kendi oyununa uyarlıyor. Ayrıca ışıkta parlamak için karanlıkta herkesten çok çalışmak gerektiğini ondan öğrendiğini söylüyor.
Bill Russell'dan öğrendiği de çok ilginç.
Evet, efsanevi pivot Bill Russell'ın otobiyografisinden ise bir takımda herkesin en iyi olduğu işe odaklanması gerektiğini ve bir liderin görevinin bu ortamı yaratmak olduğunu öğreniyor. Yani bilgiyi sadece toplamıyor, damıtıyor ve kendi oyununa entegre ediyor.
Tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya inanılmaz bir portre çıkıyor. İçsel bir ateş, delilik sınırlarında bir hazırlık süreci, acıyı bir yakıta dönüştürme yeteneği ve devlerin bilgeliğinden beslenme. Peki, tüm bu acı, bu fedakarlık, bu amansız arayış ne içindi? Yani en temelinde, en derinde yatan motivasyon neydi?
Kitabın en güzel yanı belki de bu soruya verdiği samimi cevap. Kobe, tüm bu karmaşık zihniyetin kökenine, en basit başlangıç noktasına geri götürüyor bizi. İlk basketbol topuna duyduğu çocuksu aşk. O topun derisinin dokusunu, elindeki hissini, parkede zıplarken çıkardığı o net, ritmik, tak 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 sesini anlatıyor. Bütün o acı, çalışma, fedakarlık hepsi o ilk tutkuya, o basit, saf sese dönüyor. O ses her şeyin başlangıcı ve sonu.
Bu gerçekten çok güçlü bir imge ve bizi de dinleyicimiz olarak şu son düşünceyle baş başa bırakıyor. Sizin peşinden koştuğunuz hedef her neyse, sizi en başta ona çeken o saf, basit tak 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 sesi neydi? Kariyerinizde, projenizde, sanatınızda. O ilk heyecanı yaratan temel ses ne? Belki de en zorlu anlarda, tükenmenin eşiğine geldiğinizde o sese geri dönmek size de devam etme gücünü verebilir. Ya da belki de o ses, Mamba mentalitesinin talep ettiği o acımasız bedeli ödemeye değip değmeyeceğini sorgulatır. Karar sizin.